Bir tane buraya video çekeyim. <laughs> Buraya şey çekecektim. Ee, böyle bunu da böyle çekiyorum arkadaşlar. Video çekmek kolay diye. Ee, bu aralar internet yok telefonda. Dolayısıyla yüklemem çok çok uzun sürüyor. O yüzden de böyle yapayım dedim. Evet. Şimdi bu kanala, bu kanala çok video yüklemiyorum. Ee, bunun sebebi benim diğer kanallarımın da olması. Onu söyleyeyim. Daha çok, e, böyle para kazandığım, beni daha çok motive eden kanallarıma odaklıyım. Öyle söyleyeyim. Yani onlardan da öyle bir para kazandığım söylenemez ama en azından öyle bir potansiyel taşıyorlar. O yüzden daha çok oralarla ilgileniyorum. O kanalla ilgileniyorum. Ee, aynı zamanda tabii bu kanal özelinde de bu kanal ne arkadaşlar? Sanat, tasarım, sohbet, gün, gündelik konulara ait. Ee, bunlarla alakalı şimdi burası işte spiritüel konuları da içeriyordu. Şimdi spiritüel konularla ilgili konuşmak istediğim zaman e, tarot kanalından konuşuyorum. Burası, burasının öyle bir alanı kalktı. Spiritüel konularla ilgili artık buradan konuşmuyorum. Öyle söyleyeyim. Sohbet abonelere özel bu arada. E, zaten sohbet etmek için gelmedim arkadaşlar. Video kayıt yapıyorum ben şu anda aslında. E, buradan daha kolay oluyor diye bu şekilde yapmak istiyorum. Evet, buraya çok video yüklemememin sebebi bu. İkincisi arkadaşlar işte sanatsal soğuma. Ee, bizim bildiğimiz şekilde sanat, resim, müzik, işte e, oyunculuk, tiyatro şeklinde hani belli kalıplar içerisinde sıkışmış kalmış durumda. Ama aslında sanat halı-, sanat hayatın her alanında, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu sebeple de ben sanatsal faaliyetlerimi hani sizin bildiğiniz şekilde olan sanatsal faaliyetlerimi başka alanlara aktarıyorum bence. Çünkü resim çizesim gelmiyor, soğumuş olabilirim. E, bir de ne taraf beni motive ediyorsa o tarafa yöneliyorum. Çok normal yani. E, onu da belirteyim. Yani mesela sanatsal faaliyet yaptığımda motive olmuyorum. Kimseden pozitif bir dönüş yapmıyorum. Yani bildiğiniz anlamdaki sanatsal faaliyetten bahsediyorum. Örneğin resim, e, müzik, e, her ne, neyle uğraşıyorum? Örneğin ha, ben neyle uğraşıyorum öyle söyleyeyim. Resim, işte, e, renkli, renksiz. E, onun dışında zanaat, yani el sanatları ile uğraşıyorum. E, işte bir şeyler polimer kille, epoksiyle yaratımlarım var. E, onun dışında çok farklı, e, işlerle de uğraşıyorum. Kanalımda görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Ama bunlarla alakalı motivasyonum sıfır. Yani kanalın da zaten büyüme hızı sıfır. Dolayısıyla arkadaşlar ben ne yapıyorum? Daha büyümüş kanallarıma odaklanıyorum. Onları da zaten şeyde görebilirsiniz, bağlantılar kısmında. Artık kimseden bir şey saklamıyorum. Yani izleyecekseniz onları da izleyebilirsiniz. Daha büyüme potansiyeli olan yerlere, e, odaklanıyorum. Sonuçta ben bunu, yani evet diyorum, bireysel bir kanal, kendi çapımda, e, küçük bir yer, küçük bir alan diyorum ama sizin için yapıyorum. Sizinle etkileşim kurmak için yapıyorum. Ondan sonra, e, yani bu çift taraflı aslında, tek taraflı değil. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da motive olmadığım için, mot-, yani motivasyon düşük olduğu için buraya çok fazla, e, katkıda bulunamıyorum. Ama bu hiç bulunmadığım anlamına gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Sürekli düzenli olarak video yükleyemememin sebebi de bu. Başka bir, e, sebebi yok. Bu şey video da şey oldu. Açtım ama, e, ya göndermene gerek yok. O bir şeyleri atıyorsun da ne attığını anlamadım. Gerek yok arkadaşlar. Hani şey olsun diye, hani sizinle etkileşime geçmek için açmadım. <clears throat> Yani destekleseydiniz, örnek veriyorum, destekleseydiniz önceden desteklerdiniz zaten. Tabii görmediğiniz şeyin neyini destekleyeceksiniz? Orası da ayrı bir konu. Size de bir şey diyemiyorum. Size hitap etmiyor da olabilir kanalın, e, yapısı, içeriği. E, yani bizim milletimiz zaten, yani bir şey demek istemiyorum. Ama genelde, e, boş boş şeyleri izliyor. Ben de şu anda açtım, boş boş konuşuyorum işte. E, artık böyle arkadaşlar. Hevesim olmuyor çünkü. Yani resim yap-, yapma hevesim yok. Ondan sonra video yükleme zor oluyor benim için. Bazı imkansızlıklar var gibi gibi. Dolayısıyla da böyle. Ya bizim milletimiz şeyi izliyor mesela. Kadın oturuyor, bacaklarını açmış. Oturuyor boş boş, onu izliyor. Yani onu seviyor. Yani bizim milletimizin de şeyi belli. Eti budu belli. Yüzde doksan böyle arkadaşlar. Diğerleri de zaten farklı bir kitle.
Ne diyordum? Sanatsal soğuma, sanatsal çürüme. Çürüdük. Yani, e, neden? Çünkü motivasyon düşük. Motive eden yok. E, para kazanmıyorum yaptığım sanattan. Yani burada bu kanaldan ne bu pa- kanaldan para kazanıyorum, ne yaptıklarımdan para kazanıyorum. Dolayısıyla da arkadaşlar, başka bir ülkede olsaydım var ya belki de çok farklı bir konumda olurdum. Öyle söyleyeyim ama burada olmuyor işte bir şeyler arkadaşlar. Anlamıyorlar. Anlatmak da istemiyorum, yoruldum yani. İşte niye, niye o fiyata satıyorsun, niye bunu şöyle yapıyorsun? Almazsan alma, ben sana hesap vermek durumunda değilim yani. Açıklama yapmaktan yoruldum. Dolayısıyla da arkadaşlar işte böyle. Yani bu kadar oluyor. Sanatsal yaratım bu kadar oluyor. Ben nerede motive oluyorsam o alana yöneliyorum. Bu kadar. Günü gelir bu kanaldan da motive olmaya başlarsam, işte etkileşim artarsa, kazancım burada olursa, kazancım yok bir kere burada zaten. Ee, ya da yaptığım işler önemsenirse gibi gibi, o zaman farklı bir yere evrilir. İnsan nerede motive oluyorsa o alana yöneliyor. Bu kadar yani. Şu anda yeni yeni kişiler abone oluyor. Neden abone oluyorlar? Onlar da herhalde büyük ihtimalle şuraya bir şeyler yazmak için. Büyük ihtimalle. Yazamadılarsa ya da kötü bir cevap aldıklarında abonelikten çıkarlar büyük ihtimalle. Emm, bir de dikey yayın durumu var. Ben dikey yayında daha çok kişiye ulaşıyorum ama ulaştığım kişiler yanlış. Yani dikey yayında da böyle bir sıkıntı var. Dikey yayın izleyen arkadaşlar geliyor. E, bu kanalda dikey yayın yok yani. Dikey yayın yapmalı mıyım? Açıkçası dikey yayını çok sevmiyorum ama yüklenmesi kolay ve izlenmesi fazla. Şu anda trend böyle bir şey herhalde. Yakında bunda trendi düşer ama şu anda böyle arkadaşlar. Mesela şu yayını açtım, en azından bir üç beş kişi geliyor yani. Tabii sırf şuraya sohbet olsun, şu sohbete kadın, katılmak için de, e, gelenler var. Ama durum bu. Şimdi, e, hobilerimle ilgilenmeye çalışıyorum. Artık hobilerle ilgilenmek de kolay değil. Her şey çok yüksek fiyatlı gibi gibi. E, elimdeki gen zaten ben hobilerimin genelde elimdekileri değerlendirerek, peki o elimdekileri ne zaman aldım? Yıllar öncesinde aldığım şeyler. Yeni aldığım şeyler değil genelde. E, onları değerlendirdiğim şeyler. O şekilde oldu. Tabii onları zamanında almıştım. Öyle de bir gerçeklik var. Genelde onlar üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Sanattan tamamen koptum mu? Bence kopmadım. Yani, e, örneğin Makyaj benim için aynı zamanda bir sanat. Tarot benim için bir mistik sanat. E, bunlar da sanatın içerisine giriyor benim için. Ya sanat tek bir alanda tek yönlü bir şey değil. Ben de öyle değilim zaten. Dolayısıyla herhalde oradaki yaratıcı enerjiyi başka bir alana aktarıyorum. Ama işte ağırlığı ne tarafa veriyorsam o taraftan motive oluyorum demektir. Bunu unutmayın. Yani neden video yüklemiyorsun, neden şey yapmıyorsun demenize gerek yok. Zaten diyen de birkaç kişi. Çünkü abone sayısından belli, kanalın abone sayısından belli arkadaşlar. Tabii yapay zekanın bu kadar yükselişe geçtiği, benim de yapay zeka sebebiyetiyle bir nevi işime kaybettiğim, e, mesleğimin artık ele ayağa düştüğü bu süreçte e ne oldu? Normal. Normal. İnsanların bu alana ilgisinin düş-, bitmesi, e, el sanatlarından, zanaattan, resimden <sighs> uzaklaşması, tasarımdan uzaklaşması normal. ChatGPT'ye söylüyorsun, diyorsun ki bana bir Y S L yeni nesil çanta hazırla diyorsun. Hazırlıyor sana. Çizimini hazırlıyor zaten. Yani tasarım ne tasarım yapmaya gerek kaldı, ne desen tasarımı yapmaya gerek yoktu. Benim işlerim bunlar zaten. E, o zaman ben de işte buradayım. Ben de buraya geldim. Öyle, e, kafama göre takılıyorum arkadaşlar. <laughs> Bir arkadaş sürekli bir şeyler atıyor, güldürüyor beni. Evet, işte böyle.